İzmir dün İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu'yu ağırladı efendim. İçişleri Bakanı İzmir'de 9 Eylül Üniversitesi Akademik Yılı açılış törenine katılmak için kente geldi. Törene Sayın Bakan'ın yanı sıra İzmir Valisi Yavuz Selim Köşker, 9 Eylül Üniversitesi Rektörü Sayın Nükhet Hotar ve AK Parti İzmir İl Başkanı Kerem Ali Sürekli de yer aldı. Türkiye'nin terörle mücadelede geldiği noktayı ve yaptıklarını anlattı Süleyman Soylu ağırlıklı olarak efendim. Akademik yılı açılış töreninde konuşma yapan Sayın Bakan, Türkiye Bakanlığımızın önleyici ve aydınlatıcı bir fonksiyonu var. Esas mesele önlemektir. Türkiye terörle mücadele etti, ediyor. Türkiye'nin savunma sanayinde ortaya koyduğu büyük gelişim ve kalkınma ortadadır. Biz sadece terörle mücadeleyi silahlı mücadele olarak yapmadık dedi.
Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu salonumuzu teşrif etmişlerdir. Kendilerini saygıyla selamlıyoruz ve hoş geldiniz diyoruz. Üniversiteler Dövüş Sporları Kupası'nda dünya ikinciliği elde ederek üniversitemizi başarıyla temsil eden Spor Bilimleri Fakültesi öğrencimiz Yunus Emre Batan'a da birer hediye takdim edecekler.
Ayrılık oldu diye. Burada Cumhuriyet Osmanlı Türkiye tarihi içerisinde bayrağımızın şanlı tarihini gündelik nesnelerden başlayarak kahramanlık hikayelerine kadar objelerle anlatmaya çalışıyoruz. Müzemiz Türkiye'nin ilk ve tek bayrak müzesi.
Geçmişte de var mı? Var mıydı?
Efendim?
Geçmişte de var mıydı?
Zaten
Kaç yıllık acaba?
1950'li yıllarda,
Yani şu anda da çok moda da onun için söylüyorum.
evet. 50'li yıllarda başladığını tahmin ediyorum. Hat sanatının popülerleşmesiyle.
Sanatı daha önce popülerdi de.
Yok muhakkak ama daha yaygınlaşması, ilgi görmesi açısından.
Sayın Bakanım, müzemizde gerçekten sergilemekten onur duyduğumuz eserler var. Örneğin 9 Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nin müzemize armağanı olan 9 Eylül 1922'de dikilmiş bir bayrak ve o bayrağı diken dikiş makinesi tekstil bölümünün bize müzemize armağanıdır.
Bayrak da 9 Eylül.
Evet, evet.
Hadi basın mensubu.